Zamanda Ratingen Cemevi Başkanı kendisi ve otuzuncu yıllarını kutlayacaklar. Evet. Efendim, öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Başarılı bir gece olmasını diliyoruz. Gecenizle ilgili bizi bilgilendirir misiniz? Evet. Kitleniz bir mesajınız olacak mı?
Evet, e, gerçekten de bir mesajımız olacak. Biliyorsunuz bütün e, A B F zaten otuzuncu otuz beşinci otuz beşinci yılını kutladı. Birçok dernek de bu yıllarda, geçen sene Düsseldorf, bu sene birçok dernek otuzuncu yılını kutluyor. Biz de bu sene o onura e, sahip oluyoruz. Biz de otuzuncu yılımızı kutlayacağız. Bizim gecemizin şöyle bir e, özelliği var. Bunu duyurmak isterim. Özellikle de seç-, seçtiğimiz müzisyenler Petra Nachtmanova ve Roots Revival. Bunlar beş tane yabancı, e, uyruklu, yabancı, e, kültürden insanlar ve bunlar Anadolu müziğini sunacaklar. Yani biz orada belediye başkanından tutun da bütün partilerden, bütün değişik derneklerden, değişik kültürlerden insanlar orada olacak. Ve dolayısıyla biz, e, yolun, e, Anadolu kültürünün, e, Alevi, e, benliğini orada özellikle de Petra gibi bir, e, sanatçının sahneye, e, taşıması bizim için çok önem taşıyor. Orada çok daha değişik bir renk katacağına inanıyoruz. Bu anlamda da herkesi otuzuncu yıl kutlamamıza bekliyoruz. altıncı ayın on dördü. altıncı ayın on dördü Stadthalle Ratingen.
Evet değerli dostlar, altıncı ayın on dördünde tüm dostları Stadthalle Ratingen'e bekliyoruz. Ratingen Cemevi'nin otuzuncu kuruluş yıl dönümüne.